Öyle bir yerden geçiyorum ki her yer ayrılık, herkes aşık. Şiir kusuyorum içtiğim yalnızlığın ardına. Ve sen sorgusu hiç bitmeyen tek suçum. Seni öyle işlemişim ki senden sonra tutuklayamıyor kimse beni. Belki ben yakalatmıyorum kendimi. Belki de onlar senin kadar süremiyor izimi. Yaş akıyor zamandan, her yer seninle ıslak. Sen basıyor cinnet ayrılıkları. Böylesi bir yağmur yağmadı toprağıma. Uzak kaldım mutluluklara. Yüzüm eskiden kalma bir acıyla taşındı akşamlara. Beni eksik gördüğün yerde taşıdım. Kendimi karşıma, seni yanıma aldım. Derdimi, derdimi anlattım. Dedi ki, bazı anlar hatırlatmayan bir ilaçtır. Yarası dikişsiz aşklara. Bazısı da dikiş tutmaz bir yaradır. Her gün ağrısında. Gölgemi bulamıyorum yar. Şehir üstümde bir yük gibi taşınıyor. Cebimde hayallerin yoksulluğu cirit atıyor. Aşktan düştüm. Ağrılarım yalnızlığıma çığlık atıyor. İzin yok, ismin yok. Sana dair yokluktan başka hiçbir şey yok. Denizler bir kağıdın üzerinde yüzüyor. Beni boğuyor anlamına anlamsız cümleler. Şehirleri terk ediyorum. Kasabaların yalnızlığına, sensizliğe kavuşuyorum. Sarılıyorum yokluğuna, üşüyorum. Ağlasam dayanamazsın, çağırsam taşınamazsın. Hayatın içinden dışına sızıyorum bir gece yarısı. Işıklar sönüyor, sesler düşüyor. Ağlıyorum yar. Sıkı tut kendini. Kime dayandıysa ayrılığın, tut ellerini. Gözümden düştü yeni yetme bir aşk.
Sen gittin, ben ayrılıklara yağdım. Gündüzlerimi geceler aldı. Gecelerimi de yokluğun çaldı. Hakkını ver bu terk edişin yar. Dilin kuruyana dek bağır şimdi. Gelmeyeceğimi bildiğin halde çağır beni. Gelirsem bile bile terk et beni. Gönlüne almadığın zihninin en boş yerlerinde sallandır beni. Nefesim gözlerine düğümlenirken aldat. Kanat her yeri. Gölgem bile düşmeden yere. Ruhuma bas, öyle git. Uykularından taşan ihanetlerinle uyan güneşsiz bir sabaha. Yaktın mı beni yar? Uyandın mı şimdi? Ben seni tutuşurken sen başkasını kuruttun mu şimdi? Şiirlerime öfkeler sustum onca zaman. Seni terk eden sevdaların uyandı mı şimdi? Onların ayaklarına gittin mi? Bittin mi ben gibi? Eridin mi gecelerce? Bitmedi yar. Kesiklerim ruhuma dikişsiz sen batıyor. Yanıyorum. Uyuşuyorum bir hastane odasında. Kanım dökülüyor can kesiğim ardına. Yollar beni tutuyor, yıllar terk ediyor. Yetti mi yar? Cümlelerim seni kahretti mi? Ağlıyorum. Sana saklanmış aşkımı ağlıyorum. Güneş yüzünü aydınlattığında sen geceleri sürdün mü dudağına? Başkasıyla ıslattın kendini. Gittin mi onlara? Bitti mi yar? Yetti mi? Çık artık. Çık git aklımdan. Çık git.